Merhaba arkadaşlar, bir dakika. Arkadaşlar sesim geliyorsa da durup bir önce bir şey yapmayı unuttum ilk önce. Ses gelmiyor olabilir. Efe'nin canı nasıl? Düzeyler. Evet. E, evet arkadaşlar, geri döndüm tekrardan. Bugün e, Efe e,
Merhaba arkadaşlar, ben Efe.
e, <laughs> Beyza da <laughs> kuzenimle yine e, bir video çekiyoruz. E, o adamın silahı altın.
Benim
Avustralyum.
aynen altın. Çok atıyor herhalde.
Avustralyum silah. Bir dakika, ben bilgisayarımı şarja takmam lazım.
Beyler canım dokuz, hala adama dalıyor.
Karakteri tekrardan scoot yap. Ben bir şarja takayım.
Ben yardım mı bitti lan?
<laughs> Evet, yüzde beş. Kapanmadan takalım da. Yüzde dört.
Tamam.
Kaan bir dur bir şey yapacağım.
Son anda ta taktım. Oha. Ne yapıyorsun lan?
Ha.
Hadi ben savaşa gidiyorum. Arkadaşlar e, Trade Plaza serverındayız. Lan boşuna uğraşma.
Bundan sonra Mario gelecek.
Spy.
Scout'sun değil mi Kaan sen?
Evet.
Eğer olursa e, bundan sonra Mario gelecek.
Oha. Ee, ama Mario'yu sonra çekeceğiz.
Ben
Şimdi değil yani. Başka bir gün çekeceğiz.
evet. Bak.
Mario'yu pazar günü çekme e, ihtimalimiz var. Pazar günü e, Mario Kart çekebiliriz. Team Fortress. Yalnız Beyza şu anda e, Redler sizi yardırıyor. Farkındasın değil mi? Olay ya, bok yedim.
Redler bize yardırıyor mu?
Evet yeni ama.
Sonuca bakarsan kim kime yardırıyor. Kaan bu arada maviler boş gelebilirsin.
Tam geleyim dur. Ya da gelmek istemiyorum. Sen bize gel. Aa, senin spor olduğunu bilmiyor sanki.
Yok ben hayatta gelmem.
Aa, bak.
Orada hep beleşler kalır.
La öyle sukut. Oha.
Za öldürdüm.
Ha?
Abi işaret şeyi atacaktım, öldü.
O Scout Efe'ydi gördüm.
Öldürdüm.
Anladım.
Öldürdüm. Aa.
Ben burada kal e, balkabağı bir tane sukut öldürdüm.
Efe senin Scout'unda şapka var değil mi?
Yidi di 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 pürütü. Abi öldüm.
Yes. Anani. Abi.
Anani. Benim sukutta şapka var. Efe'ninkinde yok.
Öldüm bekletiyor kardeş.
Ya bekletme olayını hiç sevmiyorum ben.
Neredesin lan? Ya bu adam aldı.
Bu ne lan? Oha! I mı? Değişmiş.
Ne?
Silah yerden ama I.
Hayır oğlum.
Ha benim tuşlar bozuldu.
Ne?
Dur bekle, ayarlamam lazım. Fare.
Sen bazı şeyleri ona katıl.
O Beyza hükmediyor.
Ana. Oo ben sniper olayım da hükmetmem.
Evet düzeldi. Düzeldi şu anda H falan.
Videoda olduğumu unutmayın.
Evet yer, yerde kontrolsüz güç aldım.
Yemin et.
Yemin. La spy var.
Kardeş. Ana. Kaan sen biliyor musun?
Yalnız bu da iyi uçuruyormuş ha kontrolsüz güç.
Kaan sen biliyor musun?
Hayır.
Alakası yok.
Blue'la alakam yok benim.
Adam e, hala videodayız değil mi?
Evet hala videodayız. Ee, oha! Ha bu strange seviyesi alayım dur.
Ama ya.
Aa, strange seviye değilmiş. Kısa fren bende olan bir silah. Abi bu silahın faydaları zıplatması.
Sen
La, lan Beyza ne yapıyorsun, beni vuruyorsun. Ve Enci olayım birazcık. Efe Enci olsana. Seni zaten sevdiğin karakter Enci.
Ya.
atıyor.
Dur abi birini daha eklemek istiyorum ben.
Kaan İkimiz de ince olalım mı?
He. Ben Enci'yim zaten.
Tamam ben de ince olayım.
Ee, Basra.
Acaba maviye katılsam? Tamam.
Onu ekleyeyim. Ekledim.
Kırmızılara katılayım mı lan? Katılayım.
İnciyim.
Katıl bence şu anda yani. üç Enci doğaçak üç kafadar.
Dur bakalım.
üç kafadar.
Kapat.
Lan kim vuruyor lan beni? Yaktım birini ama. Ha.
Efe.
Aa!
Gelmedin mi?
Oğlum, Emre daha zalim dünya çıkmadı mı?
Yo.
Ben de bir engineer oldum.
Silahın bile gözüküyor senin.
Öldüm.
Ya ölmedin. Burada duruyorsun.
Maalesef ben de mavilere katılacağım.
Ha?
Ay kırmızıya katılacağım.
He. Ne?
Çıkabilirim haberin olsun. Kasıyor.
Niye?
Kasıyor dedim ya.
Niye kasıyor?
Ne bileyim la ben.
İnternette sorun vardır.
Yani.
Bak bak hala gidemedim. Yendim. Önündeyim.
Tamam. Adam için dispenser kurdum.
Tamam kasıyor.
Hadi ben de kırmızılara katılayım.
Aa, kasıyor.
Efe dur ben pyro olayım. Senin taretlerini koram.
Gel.
Çünkü senin oyun kasıyor ya. O yüzden.
Ha, hele yarabbim şükür. Kasmazsa düzeldi biraz.
Abi sen olduğun yerde duruyorsun.
Oğlum dans ediyor.
Oo şunun taşlar harikaymış.
<coughs> Ne?
Dans ediyor.
Kim?
Ben?
Herkes bana dalıyor lan. Biri gelip de yardım eder.
Dans etmiyorsun. Burada olduğun gibi duruyorsun şu anda. Ben de öyle gözüküyorsun.
Ben dans ediyorum.
Tamam.
Dans etmeyi bırak.
Bıraktım da.
Burada dispenser bile yok Kaan.
Çok fena.
Efe hadi gel.
Bas.
Gelemiyorum. İlerleyemiyorum.
Dispenser'ı sen kur Allah Allah.
Silah, ha? Silahlarım bile gözükmüyor.
Baba. Baba. Aa, ah, ben.
Sen ismi gözükmesin boş ver. Hadi gel ben seni koruyan pyro olacağım.
Ay ben de pyroyum.
Efe takas yapak mı?
Hayır.
Niye?
Kaan şu an elindeki var ya o kadar iğrenç bir balta ki.
Bu.
Evet.
Çok güzel bu.
Ne kadar derecede vuruyor?
Bakayım bir. Artı seksen beş hasar veriyor.
Adam ben hasar yapmıştır.
Kaan hani siz e, baltada G'ye basınca e,
Çok yapmak istiyor.
Gitar çalıyor.
kendiniz ses çıkarıyor ya, Pyro kendisi çıkarıyor değil mi ses?
Evet.
Lan!
Sizinki de böyle e, kendisi de çıkıyor ses.
Lan!
Ne?
Adam bana takas
Üçüncü derecede kendisinden çıkıyor.
Evet.
yapma şeyi verdi. Ee, bana e, bir tane şey e, bir tane e, altın silah.
E, F boş ver hadi sen tarıt kur ya, boş ver onları söylemeyi.
Ha tamam. Al.
Tarıt kur, ben de seni koruyayım Allah Allah. Savaşacağız savaşacağız, sohbet etmeyeceğiz.
Oğlum ilerlemiyor lan.
Tabii sen öyle takıl o zaman bir şeyler. Biz burada savaşalım.
Bir lan ben de.
Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim, bir gidip gelmem lazım. Babamın kardeşimi okulda alması lazım.
Aa, bilmiyorum.
Arkadaşlar geri geldim. Ee, biraz saçma oldu. Biliyorum.
Bence de saçma oldu.
Aha! Medik ee, ok attı bana, can verdi. Sağ ol. Thanks. Yeah, thank you da diyelim.
As.
Aa.
Altta hiçbir yazı çıkmıyor bende şu anda.
Türkse Türkse thank you.
Lan aslan güzeldi.
Nerede?
Of! Of! Bir püskürttüm skutu aldım. Of! Wow, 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 wow. Vay ay.
Ya alacağım.
Ya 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 ya. Pıtı pıtı bu.
Lan.
Of! İşaret şeyine isabet etti la. Ne mini kritik attım la. Ben help! La adam bana sopayla dalıyor. Yakarım la, yakarım yakarım. Yakarım yakarım.
Lan.
Tabii kişiyi zar zor öldürdük Kaan.
Evet. Onu da yakmam gerekti sadece. Yakamadan öldüremedim. Böyle kartpostalla da aldım sadece. O yüzden.
Kartpostal nasıl ya?
Şunla şu. Bir tane silah var.
Nerede lan? Ora. Ora.
Neredesin lan?
La oğlum ne yapıyorsun? Adam bana dalıyor ya.
Ben kavuracağım kapının önünde.
İstersen yap, ben sana atam. Atam ama.
Ben kavuracağım kapı.
Hop. O sana girsin. Oo, kritiği bana şey yaptı. Kritiği bana attı. <coughs> <coughs> Adam e, yiyorsa bunu da püskürt diye başarım kazandı.
Aynen sütyen diye gidiyor.
Evet ben de kazandım. Ben onu dün akşam kazandım o başarımı.
Ben tüm başarımı
Lan bir git ya Sukut. Sıkat abi ne yaptı, ne vurdu bu? Kritik attı.
ben kavurmasına çıkıyorum valla. Benim, benim burada spy var.
E, arkadaşlar e, kad ha?
Öldürdüm. Koparken adam öldürdüm.
Oha! Arkadaşlar dedim babam geldi. E, kardeşimi okulda alacak, o yüzden kaldırmamı istedi. Aha! Soldier ne oldu la? Ama abi Soldier'e güzel atmıştım be. Dur. Poy'un kullandığı silah alam.
Spy.
Poy'un kullandığı silah alam.
Aa.
Ne yapıyorsun lan?
Efe sen engineer değil misin?
Spy var. Ne vuruyorsun lan?
Enci değil. Pyro. Mesela bize gelsene, şu anda biz yardırıyoruz. Ama şu...
Hayır ben kırmızılardayım zaten.
Oğlum adamda altın kara kutu var.
He biliyorum.
Tamam ben kırmızılardanım.
Abi benim oyun kasmaya başladı birazcık. Ha sen Enci mi oldun?
Aynen.
Dur. Ben de Pyro olayım da seninkileri koruyayım. Dur. Ya da demo. Demo olayım.
Ben engineer oldum.
Ben de
Al yapışkan bombayı abi.
ben de de
Tamam. Efe yapışkan bombayı al, tamam mı?
Aa, Goldie'yi gördüm.
Yapışkan bomba alman gerekiyor eline ama.
Aldım.
Sentry'yi korumak için. Taretimizi koruyacağız. Bizim taret, onu korumamız lazım.
Beyza arkandayım.
Hadi. Beyza dispenser'ını bir yere kurduğu zaman biz onu yapışkan bomba yapacağız.
Arkandayım. Ben yapıyorum bile. Ben yapıyorum.
Tamam sen abi.
Ne yapışkan bombası lan?
Yapışkan bomba atarla yapışkan bomba kuracağız. Taretini korumak için.
Altı tane yaptım lan bomba koydum.
sekiz tane koy.
Manyak ben bu dispenser'ı dışarı götürmeyeceğim.
Tamam sekiz tane.
Taret kuruyor o zaman yani.
Beyza elimdeki silaha bak. Çok
Tamam ben birini aldım yalnız.
bak.
O bende de var.
Evet çok kötü. Sevmiyorum. Deli fişek.
Ben seviyorum.
Ben de deli fişek. Deli fişek var.
Bende de deli yok.
Keşke bir tane biri söyleydi de demir alayım.
Ben ölmem vallahi.
Medik olacağım ben.
Yok lan ben.
Şu yapışkan bombaları çok seviyorum ya.
Ya da
Lan ben ilksem deli ya bu. Ama öldür. Lan kuş sus. Lan kuş sus. Dur şunu götüreyim de.
ya da medik olmayayım. Şu gareci, şu dispensere biraz
Götüreyim ben şu kuşu.
biraz yapışkan.
Tamamdır, kuşu götürdüm.
Abi burada spy mı var mı? Benim yapışkan bomba bir işe yarar.
Taret kurmayacağım mı?
Ne lan ben bilmiyorum.
Abi neyi alsam ya? Hangisi güçlü?
Kan.
Çantama bakayım. Ne?
Kan.
Ne?
Ee, e, neydi lan ismi?
Beyza, Zoydarı senin taretini koruyorum.
Sağ devreyle sağ tık yapınca ne işe yarıyor?
Ne?
Kısa devreyle sağ tık yapınca ne işe yarıyor?
Daha çok vuruyor, kritik atıyor.
Vay.
Ama daha çok da mermi harcıyor. Daha fazla yani. on beş mermi gidiyor. Çünkü ben de Ner nereden biliyorum?
Sinir oldum.
Nereden biliyorsun desen kısa veren bende de var da o yüzden.
Lan, lan birisi bana hükmetti de ben ondan intikamını aldım.
Hatta e, inan kız ben de kısa devre o olduğu olduğuna inanmayan arkadaşlar için hemen gösteriyorum.
Gördünüz mü öyle bir şey?
Kısa devre. <coughs> Sağ tık on beş mermi
Kısa devre hangi karakterdeydi Kaan?
e, N G.
Bak ben sana.
Ha Beyza e, bak aman Efe, kısa devreyle roketlere sağ tık yapınca roketler yok oluyor.
Vay. Abi biri dispanserini kaldırdı.
Ben.
Ya niye kaldırdın? Ne güzel taret kurdu.
Sniper olacağım.
Lanet olsun sana.
Taret kurduydum.
Engineer'lık sıkıcı.
Taret kurduydum.
Efe sen engineer ol bari.
Işım.
Engineer'im zaten bak taretim.
Ne? Kur.
Bak demir yok.
Öl.
Onu öl... Öl. Spesifik.
Veya dur ben öleyim, benim mermimi al.
Yok ben ölürüm.
Her zaman engineer'ken diğer engineer'a güvenme.
Niye?
Tabii başka bir karakter olur. Sen de o taret kurduğunda aynı duruma düşersin.
Dispanser kuracağım. Bak lan önümden geçme lan, dispanser kuracağım.
Le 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 le.
Da geçerim ha önünden.
Oğlum bir git.
<laughs>
Oğlum dansına
Hayır ben Monakolusun, Merasmus'um ben, ben benim Merasmus yaptı ben.
Ah.
Kaan değilim ben. Taretini koruyacağım ben sadece sen.
dur bir dakika.
Hala video devam ediyor.
Evet, videodayız hala.
Gel.
Ne? Allahu Ekber! Lan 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 lan. Tamam yeter bu kadar kestiğim havayı. Şimdi sentry sentry sentry. Oo, kritikli bomba. Beş tane kritikli bomba ölüyorum.
Ben, ben bile bile öldüm ha.
Hmm, mal işte.
Ne kadar da güzel.
Beyz, arkadaşlar şu anda Beyza'nın mallığını gördünüz, gördünüz. Yani duy, daha doğrusu duydunuz.
O mallık senin.
Kendi kendini
Ya bile bile öldüm hediye olsun diye.
bile bile öldürdü. Sen zaten noob noob oynuyorsun. Bunun
Çünkü W takıldı.
Ya.
<laughs>
Ben W basmamaya başladım.
Ne?
Oğlum adam taretimi bozdu sentiri.
İyi olmuş. İyi.
Lan abi ben sizi korumaya çalışıyorum.
Hacı ben yapamıyorum ki.
Sen iki saat dışarı çıkmıyorsan ne bana mal.
Düşmana ölümcül profesyonel katliam Avustralyum çifte var adamda.
Uza. Ben dışarı çıkmıyorum. Taret vurdu. Taret.
Sentiriyi koru. Sentiriyi koru.
Kaan sen neredesin?
Sentiriyi.
Kaan taretimin bir canı kaldı.
Kaan sen manyak mısın? Niye dışarı çıkmıyorsun?
De Efe'nin taretini koruyacağım. O yüzden yapışkan bomba atacağım.
Onda koruma yok.
Ya abi canı çok azaldı.
Ben senin taretini korumaya çalışıyorum Efe. Altına mayın saklıyorum.
Ya abi Mike bir işe yaramıyor.
Yarıyor. İçeri biri girerse ee! Olmadı ama.
Sentiri.
Ama bu olmadı. Ama olmadı bu. Rocket Jump. Abi Rocket Jump değil onun ismi.
Yerini değiştiriyordum, öldüm lan.
Kaan. Videoyu kes bence artık, çok uzun oldu.
Vay.
Aynen.
Ee, bence de bir bakalım kaç dakika olmuş. on altı dakika olmuş. Ee, zaten yüklemesi de çok uzun sürdüğü için arkadaşlar burada videoyu bitir bitirelim. Ee, arkadaşlar daha çok T V World istiyorsanız e, yorum atmayı, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer daha çok video istiyorsanız bize yorum atın. Bunu sizle, e, sizin istediğiniz için biz de tavsiye istiyoruz. Eğer isterseniz
Abi hiçbir istek gelmedi. Sen biliyorsun değil mi? Daha on üç aboneyim, bir yorum bile yok videoda. Sadece İsmail'den videolar var. Bir de oyun oyun bombası değildi. Neydi o? Biri
ben sana aboneyim kardeş.
hiç. Uaa! Uaa! Arkadaşlar bu arada videoyu bitirirken size özel bir taunt da yapacağım. Bir taunt da yapalım size.
Patlamazsın.
<coughs> Ne?
Arkadaşlar size kısa devre.
Arkadaşlar size güveniyorum. Abone olmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kal. Osurdum la. Hoşça kalın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan söylüyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.